Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Subway Surf oynuyoruz.
Bitti ver.
Lan sus. Yanımda kardeşim var.
Çatlak telefonla.
<laughs> Ya ne çatlak. Ekran koruyucusu. Subway Surf oynuyoruz. Benim iPhone'um var. iPhone'la beraber şaka yaptım.
Samsung'u var.
Evet, Samsung. Ama yakında iPhone almayı düşünüyoruz.
Bok alırsın.
Subway Surf.
Tamam.
Arkadaşlar benden iyi Subway Surf oynayan yok.
Bok.
Benden iyi Subway Surf oynayan yok.
Bravo. Mükemmel Subway Surf oynuyorsun. Evet, bin iki yüz yirmi beş yapan arkadaşımız mükemmel Subway Surf oynuyor.
Mükemmel Subway Surf.
Ben ise yüz dört bin yaptım.
Düzgün konuş artık ama. Sesin, ses tonun böyle iyi olsun.
He, tamam. Böyle mi?
Senin adın ne?
Muhammed'in.
Muhammed'in arkadaşlar onun adı. Muhammed'in. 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 Muhammed'in ne yapıyorsun? Muhammed'in ya. Ulan Muhammed'in be. Arkadaşlar o biraz eşektir de.
Lan dur lan!
Muhammed'in ya. Başlar. Ben e, Muhammed'in'den daha iyiyim.
Tamam, söyle bakalım.
Mustafa. Mustafa benim adım da.
Benim Muhammed'in. Muhammed anladım, Muhammed.
Arkadaşlar gerçekten Muhammed'in bu arada adı. Subway Surf'te benden iyisi yok bu arada.
He, bok ya. Lan o ikimiz konuşma.
Arkadaşlar bu arada yalan atıyor. Ben daha önce iki yüz bin yapmış adamım.
Ben de daha önce yüz dört bin yapmış adamım.
yüz dört bin çok az bence Muhammed'in.
Ya ben Muhammed
Nesi?
Ee, Hüsamettin'im.
Mu ya ne alaka?
Ahmet.
Ah tamam, yeter bu kadar kahkaha.
Ahmet'im ben.
Arkadaşlar e,
Benim adım Muhammed.
bu arada şu anda üçüncü videomu atıyorum. Kanalımda çok fazla izlenen video olmuyor. Ama ama genelde genelde izleniyor.
Muhammed.
İzlenmediği videolar çok. İzlenmediği videolar çok. Ama bence yani hak, hak ettiğim buymuş demek ki. Böyle devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. yüz iki abonem var. Sen ne gülüyorsun yandan? Ha bu arada eğer bu videoya yirmi like gelirse yirmi like gelirse
yirmi işte ne yirmi?
ha ne yirmi bini lan? yirmi like gelirse e, Minecraft'ta el hareketi komutu ve şimşek komutunu göstereceğim. Minecraft'ta
Bilmiyorum.
Minecraft'ta el hareketi komutu ve
Muhammed Hoca.
şimşek komutu. Videomu izlersen görürsün Muhammed.
Muhammed. Muhammed değil, Muhammed'im benim adım.
Muhammed benim.
Bir Muhammed. Ben de tam diyeceğim.
Zaten annem annem sana Muhammed diyor. Muhammed'in demiyor.
Ne gülüyorsun oğlum? Çünkü benim adım Muhammed'im. Ona gülüyor. Bravo. Başında
Arkadaşlar videomuzun beşinci dakikasına yaklaştık. Bu arada aranızda Galatasaraylı olanlar varsa yorumlara gelsin sen sus lan.
Ve on bir. Ben. Ben Galatasaraylı.
Aranızda Galatasaraylı olanlar varsa yorumlara gelsin. Bu arada müthiş oynuyorum. Sizce nasıl oynuyorum? Yorumlarda belirtin.
Bence çok kötü. Daha, daha on üç değilsin.
Görürsün bak ne kadar olacağım. Arkadaşlar sağ üstte skorum var.
Arkadaşlar bu ezik ben yüz dört bin yaptım.
Ben iki yüz beş bin yaptım, yalan yok.
Bende de yalan yok.
Ben daha bugün yaptım yüz beş bin herhalde. Bugün yaptım.
Yok.
Geçiyoruz.
Bu seviyorum, ben çok seviyorum.
Arkadaşlar bu arada gerçek sesimi kullanmam olamaz. Yani gerçek sesimi kullanmayacağım. Ses değiştiriciyle efekt vereceğiz. Yani şu anda zaten görüyorsunuz efekt verdik. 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 Efekt, efektli, efektli dinleyeceksiniz yani.
Evet verdim.
Çünkü gerçek sesimi kullanamam. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Mükemmel oynuyor.
Müthiş oynuyorum ben bu arada. Arkadaşlar eğer e, daha fazla Subway Surf videolarını isterseniz kanala, yani yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman çekerim. Yani part ikisi de gelir. Şu anda birinci bölümdeyiz. Bölüm ikinci bölümü de gelebilir.
Ya.
Ee, zaten şu anda ben ilk kez bu kadar uzun bir video atıyorum sanırım. Çünkü yani çok dandik videolar atıp atıp duruyordum. Ne oldu lan? Arkadaşlar benim uçmam lazım değil miydi? Evet, neden uçmadım? Uçmadım. Bozuk. Saygısız. Arkadaşlar ben proyum.
Çok iyisin.
Bakın dört benim.
Çok mu?
<laughs> Çok çok. Kaykayım müthiş. Önümden çekilin. Kafam çarptı.
Benim kaykayım var P T'de, bu da ezik kaykay.
He Allah, ben oraya nasıl kontrol. Arkadaşlar e, isterseniz oturma komutu, yatma komutu, e, ondan sonra el hareketi, e, şimşek çarptırma falan filan vereceğim onları. T N T düşürme. Onlar bütün komutları vereceğim eğer yirmi like gelirse.
Arkadaşlar benim param var. Kıskanın kıskanın.
Ama sen deli misin ya? Tövbe tövbe. Takmayın bunu.
Ben niye takmıyorsunuz bakayım?
Çok iyi gidiyor. Tabii tabii. Ya konuşma. Konuşma Muhammed.
Ya ben Muhammed değilim.
Arkadaşlar Muhammed biraz ne bu lan? Erkeklere dedirdi mi kendini anlamadım.
Sakin, güzel bakayım. Ya bak ya, güzel Muhammed. Muhammed.
Hayal Muhammed.
Ben mi? Vadiye Yaman'dayım bakayım. Diyorum Muhammed.
Muhammed Yaman. Senin adın Muhammed Yaman çünkü. Muhammed Yaman arkadaşlar adı.
Adım Muhammed, soyadım Yaman.
Evet. Arkadaşlar nasıl gidiyorum he?
Çok iyi gidiyorum bence. Ben o dörtlüğe gittim.
Arkadaşlar e, en maksimum skorunuz kaç, bana yorumlarda söyler misiniz?
Benim yüz dört bin.
Evet, onun yüz dört bin, benim iki yüz beş bin. iki yüz, iki yüz binden fazla olan varsa gelsin. iki yüz binden fazla olan varsa gelsin.
Yorumlara. Gelmesin, yorumlara yazsın.
Bu arada Subway Surf dışında bir sürü oyun videosu çekeceğim. Yani yavaştan başlıyorum artık oyun videoları atmaya. Böyle TikTok videosu da atacağım da. Yani short, Neyse çok demek saçma olur da. Çok izleyecek alalım işte. Ne kadar hızlıyım lan.
Bu nefesi gelsin. Adamlar yorumlara yazabilir.
Evet.
Ben buraya geleceğim ya. İki yüzden fazla var ya.
İnşallah ses düzgün geliyordur. İnşallah. Yani şöyle bir on iki dakikalık bir video atsam yeter. Şu anlık. Eğer otuz like gelirse yirmi dakikalık videolar da gelir tabii. Çok iyi gidiyorum şu an bence. Çok mu hızlıyım arkadaşlar?
Bence biraz fazla hızlı.
Ya benim hızlı oluyor çok sessizleri. Nasıl? Yapma. Yapma Muhammed. Zıplayan kaykayla beraber. Zıplayan kaykayla. Ana! Bravo! Bravo ne lan? Bravo deniyor.
Bravo. Böyle.
Oğlum düzgün dur. Videomuzun onuncu dakikasındayız.
İki dakika sonra bitiyor.
on üç dakikalık da olabilir, on beş de olabilir. Son turumuzu oynayıp bitiriyoruz arkadaşlar videoyu. Öldüğüm zaman video bitecek. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Nerelerden gidiyorum? Bu kadar profesini görmemişizdir yani.
Ya daha üç binsin ne pro.
Pro. Muhammed sen konuşma.
Konuşuyor.
Çok iyi gidiyor. Niye bu kadar sessiz kaldım ben daha yeni ya? İlk defa sesli video atıyorum. Ama onda da gerçek sesimi atmıyorum yani. Gerçek sesimi atmak isterdim. Ama atamam. Arkadaşlar yine aynısı oldu. Farkında mısınız?
Uçmadı.
Uçmuyor. Kanatsızım ben.
Oy, nasıl becerdim? Aynen.
Evet, video bitiyor. Kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bu arada bu arada ee, yani uzun videolar gelecek. Subway Surf'ın ikinci bölümü de çekilecek. Yani çekeceğim. Eğer on like gelirse ikinci bölümünü çekerim. yirmi like gelirse dediğim gibi komutları göstereceğim. Oturma komutu, yatma komutu, ondan sonra el hareketi komutu, şimşek komutu. Yani Boralo fanları bunu biliyor zaten. Neyse, görüşmek üzere. Sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay.